Aha Ciho, Haçker Dünyası, Nurullah Hüseyinli, Adem Şen, Hasan Çorukçu, Elif Sakarya. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazmayı edelim. Geçelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün dışarıdan Mardinleri uçurma günü. Bakalım kuşlarımız istediğimiz performansı verecekler mi? Bak, yavru sarı postayı görüyor musunuz? Orada bir tane de kuşumu burada fire verdim. Şu an dışarıda iki tane kuşum fire. İnşallah onları eve getiririm. Temennim bundan yana. Emir de şu salmayı kapatsa var ya, süper olacaktı.
Heh.
Tut.
Dur bir saniye amca. Saçımı çek. Ha, beyazı çek.
Arka tepe arabı çıkar. Sadece arka tepe Arap. Yanına Ayogi'yi çıkar.
Erkekleri mi uçuracağız?
Sen dediklerimi yap. Yanına Ayogi'si, Ayogi'yi çıkar.
Şöyle araba göstereyim.
Tamam. Çıkar. Çıkar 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 çıkar.
Geç.
Ayogi'yi de koy. Hızlı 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 hızlı. Koy.
Bir.
Kapat orayı. Aha. Abi ne yaptın ya?
Bir şey olmaz.
Allah aşkına ya.
Bir şey olur mu?
Şimdi kuşlar onu görecek, inecek abi. Tamam neyse hadi hadi.
Ya kuşlar da. Bu kuşlar sanki filo kuşu amca ya. Onlar tamam zaten buradan mı uçuracağız?
Abi çatıda kuş gördü mü iner iner, bilmiyor musun bunu? Tamam şey yap, yavruları çıkar.
Yavrular hangileri?
He. Ballıyı çıkar, çakmaklıyı çıkar. Bak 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 martı geldi buna. Hızlı hızlı Emir, hızlı. Ballı yavru, çakmaklı, ala. Ondan sonra ee, Miro yavru. Dört tane de yavru koydum arkadaşlar. Platin var. Şarabi var.
Daha getireceğim.
Daha geliyorlar, daha geliyorlar.
Bölükten daha iyi kuşlar arkadaşlar şimdi bunlar.
Bakalım Mardinler bölükten daha mı iyi uçacaklar? Hadi. Öbürü kim?
Var.
Van erkek. Onları da koy.
Öbür yavruyu da getireyim mi?
Yavru hangisi?
Topalın yavrusu.
Topalın yavrusu. Getir onu da getir. Onu da, ama o indirir ha, ben biliyorum.
Neden? Tamam kalsın.
O çünkü uçurmamışım ya. O kalsın.
Kula beyaz diyor.
Kolayı getir. Kolayı getir. Joe'yi getir. Beyazı getir. Kaçak beyaz. Onu da koy.
Kaç tane oldu?
Hani Gio?
Geri getireceğim dedim. Bal.
Gio'yu getir. Miski'yi getir.
Bak kulayı getireceğim.
Yo, miskiyi getirme. Gio'yu getir.
Kulay getir. Kulay.
Kolayı getir. Dediklerimi getirsen. Kimi söylüyorsam onu getir. Evet, kola geldi.
Benim has yavrum.
Şu dumanlıyı koy.
Kralın kız kardeşi.
Şu dumanlıyı koysak mı?
Koy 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 koy.
Dumanlıyı koyalım mı?
Koyarız, sonra onu da koyarız.
Şu şu.
Hadi Emir, zamanımız yok ya. Espri yapıyor.
O ne esprisi, görmüyor musun şunun güzelliğini?
Eşek sıpası. <laughs> Uçar mı diyorsun? He?
Uçmak uçmak ne kelime.
Uçar mı bu zırtım? <laughs> Değil mi?
Gökyüzünde bir şey
Hadi hadi hadi, karanlık çökecek. Evet. Kaç tane var burada?
on, on iki, on üç.
iki, dört, on üç tane.
on üç. Tam bölük.
Tam bir bölük oldular.
Tam bölük.
Şimdi dışarıya gidelim ve onları salalım. Bakalım nasıl bir uçum sergileyecekler.
Bunlar daha hafif.
Daha hafifler zaten. Aha burada bir tane kaçak. Aha bir tane mavi geçti orada. Hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı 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 belki indiririz. Harbiden çok yoruldum arkadaşlar. Emir, hazır mıyız?
Hazır.
Evet arkadaşlar, Mardinleri dışarıdan uçuruyoruz. Hadi bismillah.
Kaçsana.
Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Evet. Aha aha. Ola mı? Aferin lan size. Hey maşallah size. Ola Mardinler kalktı. Bak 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 bak. Ey maşallah, ey maşallah. Daha ilktir, olacaklar olacaklar yavaş yavaş.
Beyazı görüyor musun sen ya?
Kim o?
Kulayla beyaz.
Bak o kimdir öyle atıyor? Bak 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 bak. Bu kimdir? Bu atan?
Biri beyaz, diğeri çakmaklı, diğeri kula.
He?
Biri beyaz, biri ballı, biri çakmaklı. O üç işte öyle.
Yavaş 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 açılacaklar.
Açılırlar ya.
Geçen seferki grup daha iyi uçtu ama biliyor musun?
Ama indirenler var ha.
He? Arada indirenler var biliyorum.
Kim indirdi biliyor musun?
Miro.
Kula. Ay Miro.
Miro Miro. Yavru Miro. Yavru Miro. Onu koymakla hata yaptık. Harbiden onu koymakla hata yaptık. Yoksa çok güzel bir uçum sergilerdik ha.
Uçarlardı.
Bir dahakine, bir dahakine akıl olsun.
Baya. Çünkü bırakır bırakmaz yükselmeye gitti.
Tabi. Grup zaten yükseldi ama Miro yavru hepsini indirdi maalesef. Bir de senin de biraz suçun var oğlum.
Ne?
Ayyogin eşini.
Ama çatıda da kuş vardı.
İşte çatıda da kuş vardı. Ben sana dedim çatıda kuş olursa uçmazlar. Çatıda kuş olmaması lazım.
Tamam hadi limonu olmasa tamam gene uçarlardı.
Aklı, ak, bunu aklında bulundur. Uçurduğun zaman çatıda kuş olmaz. Çatıda kuş olmazlarsa istediğin gibi uçum sergilerler. Ama olacaklar yavaş yavaş.
Ne çatıda ne de yer.
Bir dahaki sefere ballıyla çakmaklıyı uçuralım mı?
Nasıl tek mi?
He.
Tamam.
Ballıyla çakmaklı yavruyu tek uçuracağız arkadaşlar.
Onlar bayağı güzel.
Eğer ikisini uçurun diyorsanız yorumda belirtin. Ballıyla çakmaklı çok iyi olmuş. Bak onları göreceksiniz.
Ya da ballıyla çakmakların yanına kimi istiyorsanız.
Aynen öyle.
Alayı koymadı.
Hangi alan?
Tamam tamam.
Koymuşum ya alayı.
Aa ben gitti.
Var mı gitti?
Tuh.
Kula götürdü ha. O kula.
Geliyordu.
Abi kula ne demek dilime dolan?
Harbiden geliyordu.
Sürekli kula dilime dolanmış ya.
Ula bizim ilkimiz şeyin ya, kralın kardeşi ya.
Ha. Kula dolanmış dilime ya.
Ondan da. Kralın yeğeni oluyor değil mi? Kardeşi değil. Yeğeni. Van, Van yavruları bir dahaki sefere koyalım. Sadece yavruları uçuralım. Bak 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 bak. <laughs> Coşkun'un ayaklıklarını taktım ayağına. Coşku'yu hatırlattı bana. Haydi ha. Coşkun'un ayak...
Siyah beyazı niye takmadın?
He?
Duruyor mu ki o siyah beyazı?
Siyah beyazların bir tanesi duruyor da o şeyi nedir ismi ya? Burada bir tane şey vardı yani.
Tamam işte onu da tak.
Yok o göremedim onu. Ne yaptık biz onu?
Oraya koymuştuk.
Aradım aradım bulamadım. Çengelli olan vardı ya. Ama yakıştı ha. <laughs> Benim güzel oğluşum. Coşkun. Coşkun'um. Coşkun'um. Ağzına tükürdümün eşeği. Coşku'yu bana hatırlatıyor. O gün Coşkun öldüğü gün onun ismini Coşku koydum. Coşkun'un öldüğü gün onun ismini Coşkun koydum.
Bak. Gökhan şu an burada olsa bölüğün kralı oydu.
Sen ne diyorsun lan? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bölüğün kralı.
Coşku olsaydı bölük var ya efsane ötesi bir şey olurdu. Bölüğü zımba gibi yapardı. Ama burada o bölüğü rahat bırakmazdı. Bölüğün var ya peltini çıkarırdı. O kadar söyleyeyim sana. Peltini.
İndirtmezdi ki zaten.
He?
Ne indirtmez?
Peltini çıkartırdı oğlum onların. Onu da geç pis döverdi onları, anladın? Herkesi döverdi.
Ya dövmesini geçtim. Onları indirmez.
İndirmezdi. Zaten biz istemediğimiz sürece inmiyor. Bak o işe gelmiş, bak eşek gelmiş, bak eşek gelmiş, bak. Bak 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 bak. Posta. Ha şey geldi mi? Bak. Şey gitmiş. Nerede öbür posta, nerede Emir? Benim iyileştirdiğim.
Bu burada.
Öbürü. İri olan. Salla başta iyileştirdim ya. Gelmedi mi? Onu koy yerine. Hu! Ulan Van'ı gördün mü, Van yavru nasıl bir takla attı?
Arkanda bekle.
Vay anasını. Öyle bir takla koydu ki. Allah Allah. Uçmayan kuş takla koydu ya. Çok olsun diye baya bir kuş kattım. Ama arada onları bozacak kuşlar vardı maalesef ki. Bir kere daha uçurduk bunları biliyorsunuz. Ama bu grupta birkaç kişi eksikti. Gayet de iyi uçtular.
Aa, platin gelmiş.
Kim?
Platin.
Nerede?
De, de, böyle çok İlk defa dışarıdan uçurdun değil mi sen?
He?
Platini sen hiç dışarıdan uçurdun mu?
Yo, ilk defa uçurdum.
Bu mavi ne lan?
Hani bu şeyin ee, sen söyle.
Ya şey garibin ya.
Garibin yavrusu bak bak. <laughs> Garibin yavrusuna bakın.
Şimdi derseniz nereden biliyorsunuz?
Çünkü dün dün garip ona yemek veriyordu.
Ye- yemek veriyordu yemek.
Aha orada bak, posta oraya geçti Emir.
Dur yesin bir bakalım.
Emir şuraya at yemi de. Şuraya yem at. Şuraya yem at. İyileşmiş ama ha.
Ne?
Baksana çatıya kadar çıkıyor.
Şey.
Ha, ölü gibiydi lan geldiğinde. Harbiden zımba gibi oldu ha.
On ne istiyorsun?
Emir. Oraya oraya odaklan da onu bir indirelim oğlum. Kuşları oraya doğru şey yap.
Abi ben mi?
Tamam işte ben de diyorum sana orada ya. Orada diyorum gelsin. Geceye kalırsa yalan olur, yazıktır. O kadar emek verdim. Salla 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 kutunu salla.
Sallayamıyorum ki. Çok dolu. Dur dökeyim. Yerler dökeyim sallayayım.
İner mi diyorsun? He?
Bilmiyorum, ilk defa çıktı çatıya.
İnecek gibi. Gözü burada ama karnı da tok. Karnı tok olmasa şu an çoktan inmişti de.
Zaten karnı tok. Bir de olsun.
Karnı tok olduğundan dolayı biraz sıkıntı.
Karnı tok.
Coşkun. Coşkun. Ağzına tükürdüğümün coşkunu. Kocaman bir şey oldu maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Tüylerini de düzeltti ya.
Sen de bakalım boyun yetişiyor mu?
Ulan boyun nereye yetişiyor? Kalktım bak.
Mantıklı.
<laughs> Boyu yetişmiyor. Atlıyor üzerine.
Kolu ondan da mantıklı.
Bak bak bak. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Allah'ım nazardan sakla ya Rabbim. Şuraya bak.
Hadi bir çık. Hadi babacık bir çık da onun boyunu görsün.
Daha olacak, daha olacak. Daha üstüne koyacak. Daha var. Bak. Daha var, daha üstüne koyacak.
Oğlum düşürüyorsun.
Bir er, tam erkek olsun, bir etrafta kurulaşmaya başlasın, çok güzel olacak.